Sizlere gitar çalmanın üç altın kuralından bahsedeceğim. Teori, teknik ve emek. Gelin şimdi bunları daha yakından inceleyelim. İster pop, ister klasik, istersen caz, isterseniz de rock. Hangi tarz müziği çalmak isterseniz isteyin, başta söylediğim üç altın kurala uymamız gerekiyor. Bu şekilde parçaların notalarını ve akor şifrelerini önümüze koyduğumuzda notaları okuyabilmemiz ve orada kullanılan müzik terim ve işaretlerini algılayabilmemiz için teorik bilgileri öğrenmemiz gerekiyor. Biraz önce çaldığım eserleri ve şarkıları olması gerektiği hızlarda ve temiz çalabilmek için sizlere gösterdiğim teknik alıştırmaları aksatmadan düzenli çalışıp parmaklarınızın gitar üzerinde hakimiyet kurmasını sağlamanız gerekiyor. Son kural, hatta işin sırrı, emek vermek. Gitar çalışmalarınıza düzenli zaman ayırıp bu üç altın kuralı uygulayabilirseniz eğer, gitarınızı elinize aldığınızda ruhunuza iyi gelen bu melodileri çalabildiğinizi fark ettiğiniz an o özel anın tadını çıkarın. Gülümseyin. Çünkü siz müziğin sizi içine alan mistik dünyasına adım attınız. Ve hoş geldiniz. YouTube üzerinde sizler için hazırladığım ders videolarına ulaşabilirsiniz. Videolarımın altındaki açıklamalar kısmında bulunan P D F linkini indirip daha düzenli gitar çalışma imkanı bulabilirsiniz. Hepinizi kanalıma bekliyorum. Hoşça kalın.